Selamünaleyküm dostlarım. Arkadaşlar beta yavrularını gönderdim. Bu hani büyük olan yavruları. Biliyorsunuz hep bunların içinde beta yavruları vardı. Ve soğuk olduğunu, hani buranın ısısının yetmediğini söylemiştim. Onları gönderdik. Sadece elimde burada biraz var yine ama bunlar da daha önceki videolarımda da söylediğim gibi özürlüler. İçlerinde en sağlamı şu. Diğerleri böyle hani kıvrık, işte şekil bozuklukları olan beta yavruları. Bu da büyük bir ihtimal kardeş çiftleşmesinden kaynaklı diye düşünüyorum. Kardeş değil denmişti. Ama büyük bir ihtimal dediğim gibi kardeş çiftleşmesinden kaynaklı bir şey olabilir. Çünkü bu tip özürlü çok çıktı. Yeri geldi bu akvaryumuna attım biraz. Hani takribi bir 3-4 tane. Yine bu akvaryumda da var. Bir tanesi biraz düzeldi gibi bu akvaryumdaki. Ara ara görüyorum böyle düzgün bir şekilde yüzüyor. Ama biliyorsunuz betalar biraz böyle sakin balıklardır. İşte karanlıkta falan böyle saklanırlar, dururlar. Kıyıda köşede dururlar diyelim. Onun için hani işte şu şekilde diyemem diyecektim. Gördüm şurada. O maşallah toparlandı. Benim lafımın üzerinde de ortaya çıkması da bir garip oldu. Ama bunun içinde yine bir 2-3 tane daha var. Yine bunları da aynı şekilde akvaryumlara salacağım. Sanki hani burada daha rahat ederler diye düşünüyorum. Sonra da buradaki yavruları, beta yavrularını yine buraya aktaracağım. Ondan sonra inşallah yine bunları da biraz da olsa büyütürüz. Yani buradakiler de artık lepistes yavrusu boyuna geldiler. Ondan sonra ya inşallah bunları da büyütürüz, zevkimizi yapmış oluruz. Şimdi bu taç beta'ya bir hani bunun boylarında bir şey dişi bakacağım.
En azından bundan bir yavru alalım. Onu da farklı bir düşüncemiz var. Yani burada büyütmeyeceğim onları. Arkadaşla konuştuk, bakalım onunla bir farklı bir yol çizeceğiz onda. Onda ileriki zamanlarda şayet olursa onu da söylerim sizlere. Buradan bir önceki videomda da söylemiştim. Oranda yavruların, ay pardon, orandaları da göndereceğim demiştim. Bunlardan 6 tane 6 taneydi galiba. Oranda verdim arkadaşa. O da aynı bu şekilde benim gibi bir yavru alma çalışması yapacak. Bakalım inşallah onlar da güzel sonuç alır diye düşünüyorum. Ama tekrardan onları geri alacağım yani. Ona hani onda kalmayacak sürekli. İşte bir yavrulama dönemi olursa, Allah nasip kısmet ederse, ondan sonra ben tekrardan balıklarımı geri alacağım. Oranda yavrularına gelirsek onların da durumları gayet iyi. Dün akşam çok geç geldim. Dün akşam yem veremedim. Ondan sonra sabahleyin de işlerim vardı, onları hallettim falan filan. Yani hayvanlar bayağı bir aç. Şimdi onlara Artemia vereceğim. Artık Artemia zamanları geldi. Çünkü gayet güzel yüzüyorlar, hareketlendiler. Hafif de olsa bir boylanma oldu. Şimdi bunlara biraz Artemia desteğiyle Allah'ın izniyle de toparlanacak bunlar. Bakalım bu süreçte de yine tabii sizinle bunları da paylaşacağım. Hep beraber göreceğiz. Nasıl olacak, nasıl bitecek. Geçen seneki o hüsranla sonuçlanan şekilde mi olacak, yoksa daha öncekiler gibi bir sürü yavrumuz mu olacak? Bunu göreceğiz. Burada teleskoplar var biliyorsunuz. Bunlar da yine benim yavrularım. Geçen senenin yavruları. Özürlülerdi. Şu iyileşti. Ama şu tabii direkt özürlü. Onu kimse almaz diye onu elimden çıkarmadım. Bu da hasta diye göndermemiştim. Çok şükür o düzeldi. Onda bir sıkıntı yok. Ondan sonra da burada şeyler vardı. Beta bir dişi bir erkek vardı biliyorsunuz. Onları da gönderdim. Şimdi elimde iki tane dişi var. Bu yavruların annesi. Buradaki de babaları.
Bunlar var elimde. Ondan sonra burada bir dişi var. Bir de burada iki tane erkek betam var. Şimdi buna bir dişi ayarlayacağım dediğim gibi. Bunda böyle bir yavru alma olayım olacak. Bu Half Moon'u da yine bir yerlere koyacağım. Yine bunlar gibi akvaryum içlerine koyacağım muhakkak. Çünkü dışarıda hani olmuyor. Ölüyor balıklar soğuktan. Şimdi ışıkları açtığım zaman çok güzel. Burası da gayet sıcak oluyor. Güzel bir ortam oluyor. Ama işte mesela gece ışıkları kapattığımda yine sorun yok. Sabaha karşı bayağı bir soğuyor tabii. O da yavruları etkiliyor. Bu arada yeni balık aldım. Ondan sonra onları da size göstereyim. Vatoz aldım. 10 tane kadar böyle 2-3 santim boyunda. Bunlar düz kırmızı göz. Yani düz vatoz, yani cüce vatoz. 10 tane aldım. İşte 3 tane buraya attım. 3 tane de buraya attım. 4'ünü de buraya attım. Aslında sadece 3-4 tane getirip sadece bu akvaryumda bakmaktı düşüncem. Arkadaşlar dedi ya üçer tane de öbür akvaryumlara atalım. Birkaç tane. Onlara atalım dedi. Öyle 10 tane toplamda aldım. Daha önce burada yaklaşık bir 20 tane kadar cüce vatoz vardı. Ama işte o an o zaman işte akvaryumda oynadık falan filan biraz bitki olaylarında. Orada bir yaşatamadık onları. Ondan dolayı da pek istemiyordum. Yani işte bunlara vatoz koymak. Yoksa bitkili akvaryum vatozun tam istediği bir ortam. Hem burası hem orası. Ama tabii buraya şey yapamıyorum, koyamam. Burası çünkü soğuk bir su. Burada sadece karidesler kaldı. Bir tane içinde komando çöpçü var. Onu da yakalayamadım. Öyle kaldı içinde. Buraya koyamam şimdi. Dediğim gibi iki akvaryuma da üçer tane cüce vatoz attık. İki beyaz, bir siyah o şeklinde ama burada 4 tane beyaz var. Şimdi bu böyle olduğu için de bir vatoz olabilir mi, yapabilir miyim gibi bir düşünce de hemen böyle bir ışık yanmadı değil yani kafamda. Ama büyük bir ihtimal yapmayacağım bir şey. Çünkü zamanında çok yaptık, denedik, ettik. Yavru aldık, şu oldu, bu oldu. Artık sıkıldık. Sonradan da dediğim gibi burada da bir ölüm olunca tamamıyla ben vatoz olayından uzaklaştım. Onun yerine işte karidesleri tercih ettim. Ondan sonra karidesler de gayet güzel. Çok çok memnunum. Ben karidesin böyle olduğunu hiç bilmiyordum. Biliyorsunuz karideste yeniyim çünkü. Onun yanı sıra vantuzlu çöpçü aldım. Var zaten akvaryumlarımda. Bir de saya da almıştım. Dedim hiç yani şeye gerek yok. Vatoza gerek yok. Ama şimdi de almış olduk. Bunlar inşallah büyütürüz. Bunun da zevkini yapmış oluruz yani en nihayetinde. Şimdi akvaryum odasında durumlar bu şekilde. Dediğim gibi beta yavruları gitti. Buradakiler kaldı. Bunları akvaryuma dağıtacağım. Buradaki betalar gitti. Orandalar geçici olarak bir aile kurmaya gittiler diyelim. Yani akvaryum odamızda durum bu şekilde. Bir yorumda şey demiş bir arkadaş, ya biraz böyle çok kısa hemen geçiş yapıyorsun, dikkatli bir şekilde bir seyredelim akvaryumlarını demiş. Onun için de direkt böyle bu bir video çekeriz yavaş yavaş, tane tane akvaryumlarımızı anlatarak yavaş videolarda çekeriz yani, onda bir sıkıntı yok. Bunu da oradan söylemiş olayım. Neyse şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.